Merhaba arkadaşlar. Muğla Ortaca Varlıklı Emlak Yaşar Yıldız. Bugün neredeyim? Bugün çok güzel bir yerdeyim. Köyceğiz'de zeytin alanında. Şu görmüş olduğunuz doğanın içerisinde altı yüz yirmi yedi metrekare arsa içerisinde iki kattan oluşan ve üzerinde de mükemmel bir terası olan, komplesi kiraya verilecek olan ve onun yanında da yine altı yüz civarında, altı yüz metrekare civarında olan bir yerimizle birlikte toplamda bin iki yüz metrekarelik, e, komple kiraya verilecek bir gayrimenkulümüz, bir yerimiz var. Burasını ticari olarak da düşünebilirsiniz. Şimdi hep birlikte bu gayrimenkulümüzü tanıyalım. Evet arkadaşlar, gayrimenkulümüz Muğla, Fethiye, Antalya karayoluna yüz kırk metre yürüme mesafesinde. Aynı zamanda yedi yüz elli metre yürüyerek de Köyceğiz Gölü'ne sabah sporlarımızı yapabiliriz. Bakkal, fırın, alışveriş yapılacağımız, günlük ihtiyaçlarımızı göreceğimiz mesafemiz dokuz yüz metre. Köyceğiz Devlet Hastanesi yedi kilometre, Ortaca Devlet Hastanesi dokuz kilometre mesafededir. Köyceğiz Otogarı altı kilometre, Toparlar Şelalesi on iki kilometre mesafede bulunmaktadır. Köyceğiz merkez, bankalar, pazar, postane, restoranlar gibi tüm ihtiyaçlarımızı görebileceğimiz yerleşik alanda da yedi kilometre mesafededir. Yuvarlakçay yazın olmazsa olmazlardan serin sularıyla, buz gibi sularıyla ve restoranlarıyla yedi kilometre mesafededir. Uluslararası Dalaman Havalimanı yirmi dört kilometre mesafede. Sarıgerme Plajı mavi bayraklı yirmi beş kilometre. Karette karettaların yumurtalarını bırakmış bıraktığı İztuzu plajı da yirmi kilometre mesafededir. Evet arkadaşlar, şimdi birinci katımızdayız. Birinci katımıza giriyoruz. Ahşaptan gördüğümüz gibi kapılarımız ahşap. Şöyle girdik. Ee, çok yüksek bir tavan.
Şu şekilde gösterelim. Evet. Şimdi ben girdikten sonra sol taraftan başlayacağım. Şimdi sol tarafta girdiğimde bir yatak odamız var. Şöyle. Çok yüksek arkadaşlar. Tavan yüksek, hava dar. Devam edelim. Yatak odasından sonra çıktığımda hemen sol tarafında bir e, banyo V C'miz var. Banyo V C'mizin içerisinde bir elektrikli su ısıtıcımız var. Güneş enerjisinin e, devreye girmediği zamanlarda, güneşin olmadığı dönemlerde sıcak suyumuzun sağlanabilmesi için. Evet. Devam edelim. Burada bir odamız daha var. Burası yerler ahşap. Ee, burasını depo olarak, evet, güzel bir depo yapılmış, depo olarak kullanılmış bir oda. Devam ediyorum. Yine sağımda bir odamız daha var. Evet, bu odamıza da bakalım. Evet, buradan balkona çıkışımız da var. Devam ediyoruz. Hemen karşımızda, karşımızda da bir odamız var. Evet arkadaşlar, buradan da balkona çıkış var aynı zamanda. Şimdi burada toparlayacak olursak bir, burası iki, depo olarak kullanılan alan üç ve burada bir yatak odamız vardı. dört tane yatak odası, bir tane banyo V C'miz var. Aynı zamanda şöyle devam ettiğimde e, burada mutfağa geçiş var ama e, burayı bu şekilde kullanmamışlar. Hep birlikte şimdi göreceğiz. Burada bir de eski alafranga tuvaletimiz var. Evet arkadaşlar, şimdi salon kısmına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi salonumuza geçeceğiz. Salonumuzda ahşaptan e, büyük çift açılış kapımız var. Gördüğünüz gibi tamamen ahşap. Salon e, çok havadar, çok yüksek, çok geniş.
Evet, şöyle ve bahçedeki manzara da aynı güzelliği yansıtıyor. Şöyle yapalım. Evet, sobamız da kurulu. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Burada mutfağımız var. Çok şık bir tasarım yapılmış. Kapalı mutfak aynı zamanda açık şeklinde de kullanılabiliyor. Evet, biraz önce dışarıdan gösterdiğim kapı, isterseniz burayı açabilir, dışarıdan da kullanabilirsiniz. İsterseniz buradan da kullanabilirsiniz. Evet, şimdi biz diğer yerlerde bakmaya devam edeceğiz. Evet, şimdi birinci kattan üst kata doğru, yani zeminden üst kata doğru çıkıyorum. Çıkarken üzüm asmaları arasında devam ediyorum. Ve üst kat. Zeminden sonra birinci kat. Evet arkadaşlar, şimdi içeriye girdik. İçeriye girdiğimizde ahşap kapılar hemen dikkatimizi çekiyor. Orijinal ahşap kapılar dikkatimizi çekiyor. Ee, dış kapıdan içeriye girdiğimizde hemen sol taraftan devam edeceğim. Girdiğimde evet, sağ tarafta ilk bir odamız var. Burada yerler yeni yapılmış. Odamızda gömme dolabımız var. Evet. Pencere açık. Açıkken şöyle bir çevreye de bakalım. Evet, devam edelim. Hemen karşımızda banyo V C'miz var. Ve, e, küvetle devam ediyorum. Sol tarafta bir odamız daha var.
Evet, alt katta bu odamızı depo olarak kullanmışlardı. Burada da eşyalı haliyle görüp tabii siz kendiniz burayı dizayn edebilirsiniz. Devam ediyorum. Solda bir odamız daha var. Şimdi o kadar çok oda var ki. Evet, burada da gömme dolabımız var. Evet arkadaşlar, alt katta balkona çıkmadım ama burada balkona çıkacağım. Evet. Yatak odasında da balkonumuz var. Arkadaşlar burada da e, hayvansever dostu olduğu için kedilerimizin içeriye giriş çıkışlarını e, kolaylaştırmak için kapıların altlarında yapılmış. Tamamen doğanın içerisinde burada kuş sesleri cıvıltısında ve e, rüzgarın uğultusuyla baş başa kalacağınız sakin bir atmosfer. Evet, devam edelim. Hemen karşımızda karşımızda bir odamız daha var. Bu odamızda da oturma grubu konulmuş. Tabii istediğiniz şekilde değerlendirme yapılabilir. Tarz oluşturulabilir. Evet, şimdi devam ediyorum. Kapıdan girişimizde karşımızda ne vardı? Çok güzel açılmış ahşap kapımız vardı. Bu kapımızdan bir içeriye girelim. Evet, girdik. Oo. Evet, hemen bir şöminemiz bizi karşılıyor. Odunlarımız hazır. Evet, alt katla üst kat aynı fakat kullanım şekillerini biraz daha farklı e, yapılmış. Burada kapalı mutfak olarak mesela kullanılmış. Aşağıdan size söylediğim gibi e, diğer kapıdan biz normal girişimizi yapacağız. Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi salondan çıkalım. Bir de mutfağımızı görelim. Devam ediyoruz. Burada yüklük dediğimiz bir bölmemiz var. Ahşaptan yapılmış. Ee, hemen karşımızda duşakabinli banyo V C'miz var. Evet. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzü de tamamladık. Şimdi yukarıda bir çatı katımız var. Oraya doğru yol alalım. Evet arkadaşlar, şimdi bir de terasımız var. Teras katına doğru gidelim. Yukarılara çıktıkça, evet, yukarılara çıktıkça manzarada bir harika, apayrı bir görüntü vermeye başladı. Yani, e, tamamen doğanın içerisindesiniz. Karşınızda Köyceğiz'deki dağlar ve şu görmüş olduğunuz yeşillikler, hemen sırtınızda da çam ormanları sizi karşılıyor.
Kapatabiliyor musunuz?
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi terasa doğru gidelim. Bakalım terasta bizi neler bekliyor. Evet, terasımızda oo, mükemmel bir teras. Manzarası. Evet, manzarası mükemmel arkadaşlar. Evet, burası teras kafe olabilir. Teras restoranı olabilir. Ticari amaçlı hemen çağrışım yapmaya başladı bende. Neden mi? Çünkü çok güzel bir yer. Yani gerçekten harika bir yer. Hatta şurası şömine. Ee, şöminenin geçtiği baca. Buraya bir şömine dahi yapılabilir.
Ee, burada mutfak tezgahı, mutfak alanı, mevcut olan mutfağı var tadilatla birlikte. Çok güzel bir konsept olabilir. Evet, burada kiler olarak kullanılabilecek, yine lavabosu vesairesi var. Mutfak olarak kullanılabilecek bir yerimiz daha var. Evet arkadaşlar, bakalım, devam edelim. Evet, burada da bir bölüm bölmemiz var. Arkadaşlar bu bölme, evet, küveti de var burada. Ee, lavabosu da var. V C'si de var. Banyo V C olarak hazır kullanılabilir. Evet. Ee, teras kafemizi, teras restorantımızı oluşturduk. Eksik bir şeyimiz kalmadı. Evet. Toprak koyduğumuzda burayı çiçeklendirebiliriz ya da havuz şeklinde de kullanabiliriz. Evet arkadaşlar, ön tarafta kanal da var. Buradan normal e, Köyceğiz'den gelen yuvarlak çayın suyu akmakta. Evet, muhteşem bir bahçe. Sessizlik, sükunet ve huzur. Evet arkadaşlar, gayrimenkulümüzün sınırı tellerle çevrili. Aynı zamanda e, yuvarlak çaydan gelen kaynak suyundan kanalımız var. O alanlar içerisinde dışarıdan da ben size bunu göstereceğim. Şu gördüğümüz alan e, bize ait olan bir alan. Yukarıdan gösteriyorum. Yine aşağıdan da çekimlerimi yapacağım. Böyle devam edelim. Arkadaşlar ön taraftan Baktığımızda evet, şöyle şurada bir dut ağacımız var ve etrafı zaten beton tabanı yapılmış olan ağaçların dikildiği yer ve şuradan kanala kadar olan yer ve burası komple beraber kiraya verilecek alan. Ben dışarıdan da tekrardan bunu size göstereceğim. Arkadaşlar bir de bizim e, alt katta bir depomuz daha var. Yani sığınak şeklinde yapılmış. Bu her yerde olan bir şey değil. Genellikle ben pek fazla rastlamadım ama gerçekten burada yapılmış. Yani sağlam betona baktığımızda e, içeride herhangi bir nem de yok. Yani burası sığınak şeklinde, depo şeklinde. E, hemen ben ticarete e, dönüyorum. Çok güzel mantar yetiştirilir burada. Pencereleri, evet bakalım pencereleri var. Evet, içerisi havalanıyor. Çok güzel mantar yetiştirilir. Devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi bahçemizi bu e, diğer kalan altı yüz yirmi beş metrekare olan alanı şöyle yukarıdan size gösterdim. Ben sınıra gitmeye çalışacağım. Şu anda beton, betonların üzerinde yürüdüğümüzde evet, sınırımız dut ağacımız şu şekliyle. Evet arkadaşlar, gayrimenkulümüzü gezdik.
Dolaştık. Bu gayrimenkulümüzün tamamı altı yüz yirmi beş metrekare ve altı yüz yirmi beş metrekare olmak üzere iki tane parselden oluşmaktadır. Bir altı yüz yirmi beşlik parselimizin içerisinde gördüğünüz gibi bodrum katı olan ve iki tane dairesi, üstünde de kocaman büyük bir terası olan bir gayrimenkul. Burası komple kiraya verilecektir. Burayı ticari olarak düşünebilirsiniz. Kendiniz yaşayacaksanız bir çiftlik olarak da düşünebilirsiniz. Uzun dönem kiraya verilecektir. Ee, bu tarz bir şeyler düşünmek istiyorsanız e, bizimle iletişime geçebilirsiniz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayınız. Like atmayı unutmayınız. Bu arada ben e, hiçbir videomda fiyat söylemiyorum. Söylememe nedenlerinden birisi de şu. Arkadaşlar bu gayrimenkul e, üç ay dört ay yayında kalabiliyor. Bu dönem zarfı içerisinde fiyatlarda da değişkenlik sağlayabiliyor. Bundan dolayı biz bunu YouTube'a yüklediğimizde YouTube'da müdahale etme şansımız yok. Bundan kaynaklı olarak da hemen alta link bırakıyorum. Açıklama kısmında linkim var. Bu linki tıkladığınızda güncel fiyatını zaten görebiliyorsunuz. Telefonumu bırakıyorum. Telefonumdan da arayabiliyorsunuz. Anlayışınızdan dolayı da teşekkür ediyorum. Sizlere sağlıklı, mutlu, huzurlu, sevgi dolu günler diliyorum. Hoşça kalın.